Geldim. Ay koşuyoruz koşuyoruz koşuyoruz. Emir.
Şey, hani etkili geçimleri. Ben öğle aramı geçiririm.
Koş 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 koş. Ay.
Gelemediğiniz haftada bir salı günü getiremem dediniz ya.
Ne güzel koşuyorsun ya. Çok eğleniyorum ben. Harikasın.
O gün
Ay. Ay.
Bizimkilerin dolapları nerede? Bu Ahmet.
Ahmet.
o erken de geliyor olabilir. Saatten dediniz ya bir
Ahmet. Aa ne var burada?
Tamam. O, o gelemediğiniz salıda
<laughs> Çok eğleniyorum Emir, harikasın ya. Ne yapalım?
yani erken
Koşalım mı? Koş. Ay nasıl koşuyorlar, nasıl koşuyorlar. Emir harikasın ya. Çok hızlı koşuyorsun. Ay yetişemiyorum Emir'e. Bravo Emir. Bravo. Ah. Ne oldu? Ha ha ha. Ne oldu? Kim var orada? Ecrin. Ha koşalım. Koş koş koş.
Gitmeden çıkartamayız değil mi?
Ecrin'e koşuyoruz, Ecrin'e koşuyoruz.
Evet. Ecrin'e koşuyoruz hadi. Gel bakalım.
Emir harika koşuyorsun ya. Bravo. Ay Ecrin de geldi. Ecrin de çok güzel koşuyor. Hadi koşalım beraber. Koş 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 koş. Ay çok güzel koşuyorsunuz çocuklar ya. Bravo size, harikasınız.